Merhaba arkadaşlar. Bugün CSGO oynadığımız taktikleri göstereceğim. Şimdi Mirage falan filan oradaki haritalar göstereceğim. Ha şimdi kenardan da görüyorsunuzdur. İşte böyle attığınızda buraya gidiyor. Şöyle görünüyor.
Kurşun mu oraya gidiyor? Bomba mı?
Bak bomba. Bak kendim attım şimdi. Bak ha, hemen hasar yedim. Bunu gidiyorsun. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun.
Burada düşmanları öldürmeye çalışıyoruz, değil mi?
Ay şimdi tek başınayım. Çünkü tek başıma girdim oyuna. Evet arkadaşlar bakın. <coughs> Şöyle gelin. Böyle atın. Gittiği yer bura. Ama orada hasar vermez. O yüzden gelin böyle. Ve gidin gidin gidin. Böyle atın. Orada eğer biri varsa öldürebilirsiniz ama oraya hiç kimse çıkmıyor. <coughs> Mesela gelin böyle. Şöyle atabilirsiniz. Ve oradaki oyuncuyu böyle öldürebilirsiniz.
Sen bir başlasana.
Oyna mı?
Hı hı.
Hiç kimse yok ki, tek girdim bak.
Neden tek girdin?
Çünkü öyle hissedeceğim. Arkadaşlara göstereceğim.
Botlarla oynamayacaksın mı?
Yok. Arkadaşlar böyle atıyorsunuz. Böyle atıyorsunuz direkt oraya. Şöyle atabilirsiniz. Şuradan sekecek ve oraya gelecek. O yüzden şöyle atıyorsunuz. O adam gelirken böyle adam geliyor size. Böyle hemen oraya geliyor adam. Şuraya, tam şuraya.
Evet.
Şimdi sis bombasını böyle şöyle kör alana atıyorsun. Şöyle,
Şimdi sadece taktikleri gösteriyoruz. Bir dahaki tur botlarla oynarız diye düşünüyorum.
Aynen, bir de Part 2'de oyuna gireceğiz ve taktikleri göstereceğiz.
Efe'nin kararına bağlı. Hı hı. Oyuna gireceğiz, botlarla oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Buraya geldiğimi sormayın. Çünkü buradan şura. Arkadaşlar eğer merdivenlerde biri varsa böyle rahatça öldürebilirsiniz. Bakın. <coughs> Orada patladı. Ha, oradaki adam öldü. Bakın mesela şu bile orada uçmuş. Kameramın <coughs> öskürüyor, adını şimdi vermeyeceğim. Yüzü de görünüyor. Ama benim yüzümüzü görüyor biliyorsunuzdur zaten. Hemen bu dünyada kaç kişi yapmıştır belki. İzledim onları da. Ama onlardan başka yapıyorum ben. Şöyle atıp şuradaki adamları yanıltabilirsiniz. Böyle gelip böyle atın. Orada sansın adam sizi ve böyle gelip pusun buraya. Buradan adamları rahatça öldürebilirsiniz. <coughs> Kameran öksürme. Öksürme kamera.
Tutamıyorum.
Sis bombasını şöyle de atabilirsiniz siz. Böyle adamı kör edip bir tane bomba sallayabilirsiniz. Bomba sallayıp direkt basın oraya.
Adamı kör etmek mümkün mü bu oyunda?
Evet. Kör edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama yanıltıcı bomba var sadece bu oyunda.
Peki nasıl kör ediyoruz onu da anlat arkadaşlarımıza.
Şöyle. Arkadaşlar şimdi şey yapacağım. Takım seç. Buna geçtiniz mi? Bu anti <laughs> burada flash bombası var. İkisinde de var. Bu flash bombası, böyle alın bunları. Gelin, yanıltıcı bombaya ihtiyacınız yok ama ben aldım. Gelin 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 böyle. Hoppa.
Yani bize silah alsanız yeter diyorsun değil mi?
Gelin. Aynen. Şöyle böyle sallamayın. Yoksa böyle oradaki arkadaş zaten sizi görüyor. Böyle sallamayın. Arkadaşlar. Böyle attım, kendime attım. Neden bilmiyorum.
Sallamayın derken ne demek istedim bize anlat.
Atmayın. Atmayın. Atmayın diye.
Ha. Yani kafadan sallamayalım.
Arkadaşlar böyle adam şurada. Ve siz
Abla silahına
tam şuradan atın.
mermi nerede? Mermi kaçtı. Kaç nerede?
Evet arkadaşlar, kameramanın kardeşi geldi. Oradan sıkıntı var.
O biraz geveze de pardon.
Aynen. Arkadaşlar böyle gelin.
Şimdi siz kusura bakmayın.
Arkadaşlar burada flash bombası iki tane kalmış galiba. Onu da şuradan şöyle atın. Orada eğer biri pusuyorsa onu kör edip, bak beni de kör etti. Böyle gelip böyle, böyle atabilirsiniz. Ve böyle gelip böyle gelip.
Mesela biz kör olursak ne oluyor? Oyun bitmiyor değil mi?
Yok, bitmiyor. Adam gelip böyle bizi tarıyor böyle. Onu da buradan atayım. Buradan yeni izleyen arkadaşlar varsa.
Hı hı.
Arkadaşlar böyle gelin.
Şu küçük dikdörtgen buton askerin nerede olduğunu mu gösteriyor?
Hangi dörtgen?
Şu.
Yok. O bombanın yerini gösteriyor arkadaşlar. Yine de alıştırma bölümüne girdiniz mi onu da açabilirsiniz. Nereye gittiğini bombanın. Şöyle atın ve oradaki